Kanalımdan herkese merhabalar. Hep aynı çorbalardan sıkıldıysanız sizlere güzel bir lebeniye çorbası tarifim var. Tam bir davet çorbası diyebilirim. Bu arada kanalımı yeni görüp izleyen arkadaşlarım abone olup destek olursanız sevinirim. O güzel yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Hadi buyurun çorbamızı hazırlamaya geçelim. Önce pirinçlerimizi haşlamak için tenceremize iki su bardağı su ekleyelim. Ve içerisine bir çay bardağı yıkanmış pirincimizi ekleyelim ve pirinçleri haşlamaya bırakalım. Pirinçlerimiz haşlana dursun. Biz de bu arada köftemizi hazırlayalım. iki yüz gram kıymanın içerisine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı da tuz ekleyelim. Bir tane küçük boy soğanın rendeleyelim ve suyunu sıkarak, e, soğan da ekleyelim. Köftemizi bir süre yoğuralım birkaç dakika. Burada dikkat etmemiz gereken tek nokta köfteyi yoğururken sürenin uzun olması. Yani köfte yoğurma süresini uzun tutmamız gerekiyor. Bir de soğanın su-, rendelediğimiz zaman suyunu mutlaka sıkalım ve kuru kısmını kullanalım. Soğanı sulu sulu koymayalım. Yoksa köftelerimiz tutmaz. Ve içerisine bir tepeleme yemek kaşığı dolusu un ekleyelim. Ve bu şekilde de birkaç dakika daha yoğuralım. Un da kıymamızın birbirine bağlanmasını sağlayacaktır. Yani kıymamızı daha tok tutacaktır. Yuvarlarken de daha kolay olacaktır. Yemeğin içine attığımız zaman da dağılmasını engelleyecektir. Elimizi suya batıralım ve köftelerimize minik misket şeklini verelim. Gerçekten çok lezzetli ve besleyici bir çorba oluyor. E, misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Eminim hepsinden tam not alacak güzel bir çorba tarifi olacaktır. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada pirinçlerimiz de güzel bir şekilde haşlanmış. İçerisine beş su bardağı kaynar su ekliyorum. Ve bir su bardağı da haşlanmış nohut ekleyelim.
Biz de içerisine koyacağımız yoğurdunu hazırlayalım. iki su bardağı yoğurdu büyük bir kaseye alıyorum. İçerisine bir su bardağı da su ekliyorum. Bir dolu yemek kaşığı da un ekleyelim. Ve blender yardımıyla güzelce çırpalım. Unun topaklanmaması için yapıyorum bu işlemi. Daha pürüzsüz bir kıvam oluyor. Çorbamız asla kesilmiyor. Yani çorbamızın kesilmesini de bu şekilde engellemiş oluyoruz. Yoğurdun içerisine de yarım limonu sıkalım. Ve kaynayan çorbamızın suyundan bir kepçe alarak yoğurdu ılıtalım. Bu şekilde yoğurdumuzun kesilmesini engellemiş oluruz. Ve hiç beklemeden hızlı bir şekilde karıştıralım. Kaynayana kadar bu şekilde karıştıra karıştıra pişirelim. Ayrı bir tavaya iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Ve bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum. İçerisine hazırlamış olduğumuz köfteleri döküyorum. Ve kaşık değdirmeden bu şekilde sallayarak köftelerimizi pişiriyoruz. Köftelerimiz biraz rengi değiştikten sonra kaşık ile karıştırabiliriz. Ama ilk aşamada kaşık değdirmeyelim, köftelerimiz bozulmasın şekli. Bir süre pişirdikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı nane ekleyelim ve ocağın altını kapatalım. Köfteleri kaynamakta olan çorbamızın içerisine dökelim. Yaklaşık bir on dakika kadar da bu şekilde pişirelim. İçerisine tuz atmayı unutmayalım. Artık bu aşamadan sonra kaynadıktan sonra karıştırmamıza gerek yoktur. Çorbamızın kıvamının duru olduğunu da düşünmeyelim. İçerisinde pirinç olduğu için bekledikçe kıvam alacaktır, yani koyulaşacaktır. Yaklaşık bir on beş dakika sonrasında çorbamızın kıvamı bu şekilde oluyor. Tabağa alıyorum. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Deneyecek olanlara afiyet olsun.